Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir bilgi videosuyla daha karşınızdayız arkadaşlar. Bugün sizlere bir fotoğrafın arkasını yok etme ve birleştirme göstereceğim arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar Steve'in arkasında beyaz bir alan var ve bu da fotoğrafın ya da videonuza koyacağınız thumbnail'ın kötü durmasını olanak sağlıyor arkadaşlar. Bugün ben size bunun nasıl yok edileceğini göstereceğim arkadaşlar. İlk önce şunu şuradan silelim. Şimdi arkadaşlar Steve'imiz burada. Buradan arkadaşlar kalemi seçiyoruz. Daha sonra başlıyoruz çizmeye arkadaşlar. Benim şu an yani düzen çizmeme gerek yok. Siz daha güzel durmasını istiyorsanız düzenli çizebilirsiniz. Minecraft seçmemin nedeni de kolay çizilebilmesi. Çünkü her şey kare. Şöyle çiziyoruz. Daha sonra arkadaşlar buradan seçimi yap diyoruz. Buraya arkadaşlar 1.6 yazın arkadaşlar. 1,6. Bu kenar yumuşatılmış sizde yani tıklı değilse tıklayın. O önemli. Tamam tamam deyin arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi çiziyor. Daha sonra Ctrl C yani kopyalama ve Ctrl V yapıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi daha gitmedi. Buradan gitmesi için buradan şu göze basıyoruz ve gidiyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Daha sonra buradan bunu silebiliriz. Şimdi arkadaşlar birleştirme kısmında şöyle. Şunu şöyle alıyoruz arkadaşlar. Azıcık uzaklaştıralım azıcık. Şöyle uzaklaştıralım arkadaşlar. Daha sonra şuna basıyoruz. Taşıma aracı yazıyor. Taşıyoruz. Çok da büyük bir resim olduğu için şunu şuraya alabiliriz. Küçültüyoruz bunu arkadaşlar. Buralar kolay. Düzgün çizmediğim için de kötü durmuş. Yani siz oralara özen gösterirsiniz arkadaşlar. Ben şu an videoda olduğum için çok fazla özen göstermedim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar resmin arkası yok oldu. Buraları böyle kendiniz düzenleyebilirsiniz. Şöyle büyütebilirsiniz. Evet arkadaşlar, burada bir bilgi videomuzun sonuna geliyoruz. Daha çok böyle bilgi videolarının gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.